Nasılsınız?
Hamdolsun. Siz ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederiz.
Çalışıyor musunuz?
Biz de iyiyiz. Çalışıyoruz. Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Bey'in selamını getirdik sizlere.
Tamam. Tamam, sağ olsun. Allah razı olsun.
Var mıdır bir şeye ihtiyacınız, arzunuz, yapabileceğimiz bir şey?
Sağ olun. Benim görüyor çocuklar ihtiyacımı. Tamam. Size hayırlı çalışmalar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Paşa Belediyesi, Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Bey'in selamını getirdik. Selahattin Çelebioğlu.
Evet efendim.
Var mıdır bir şeye ihtiyacınız?
Vallahi bir yaşlı anam var doksan beş yaşında. Bir de topal karı var, bir de ben var ama böyle bir sorunumuz yok.
E, biliyorsunuz bir koronavirüs e, salgını yaşanıyor ve altmış beş yaş üstü amcalarımız, teyzelerimiz e, zorunlu olmadıkça sokağa çıkamıyorlar ve biz bu konuda e, başkanımız e, bizi gönderdi ve e, sizlerin bir ihtiyacı var mı diye soruyorlar.
Evet. Sağ, sağ olsun.
Öyle davranıyoruz. İnşallah bugünleri hep birlikte geçeceğiz.
İnşallah ya. Allah yardımcımız olsun. Hep okuyoruz, bak okuyoruz.
Bol bol dua edin. Tamam.
Hep dua ediyoruz ama bilmiyoruz anneciğim.
Hayırlısı olsun.
Amin.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Evet.
Öncelikle başkanımızın çok selamı var. Ee, bir ihtiyacınız var mı?
Çok sağ olun.
İhtiyaçlarını gideren birileri var mı çevrede?
Yok, var, oğlanlar var benim. Altı tane çocuk var. Hepsi ihtiyacımı görüyorlar.
Başkanımız Mehmet Kanar'ın çok selamlarını getirdik. Var mıdır bir ihtiyacınız? Bir Dışarı çıkamıyoruz biliyorsunuz ki.
Ne gibi ihtiyaç? Hiç çıkmadım ben de yani.
Tamam işte var mıdır bir ihtiyacınız? Bunları görmek için geldim.
Vallahi ne Ne ihtiyaç olacak yani?
Yok yok sağ olun.
Paranteze koydum orayı, içine yazdım.
Tamam. Ne kadar o?
elli beş lira.
Tava ekmeği değil mi onlar? Ha, tamam. Tamam. iki kilogram şeker.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. İsmail amca. Şöyle buraya bırakalım.
Çok teşekkür ederim. Çok makbule geçti.
Önemli değil, ne demek?
Allah razı olsun bir kere.
İsmail amca şöyle buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Şu da İsmail amca para üstü. kırk lira.
Kalsın diyeceğim.
Estağfurullah, olur mu?
Vallahi çok
kırk lira şöyle kırk iki lira.
Allah razı olsun.
kırk iki lira yetmiş kuruş. Şöyle.
Önemli değil, sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Şimdi sizden de şöyle bir imza alacağım.
İsmail amca başka bir isteğin var mı?
Canınızın sağlığı.
Her zaman arayabilirsin.
Çok teşekkür ederim. Vallahi çok
Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
İsmail amca fişlerini de vereyim ben sana.
Allah razı olsun. Gerek yok.
Şurada şöyle Yok, sizin de fişleri.
Benim itimadım var size. Önemli değil. Çok sağ ol.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar.
Makbule geçti.